Merhaba, Fiat Efsane Gebze'den satış danışmanı Habibe ben. Bugün sizlere hem yolcu taşımak hem de yük taşımak isteyenlerin gözdesi Fiat Scudo Combimix'i tanıtacağım. Hadi başlayalım. Bu araç iki farklı motor seçeneğiyle geliyor. 1.5 litre 120 beygir ve 2.0 litre 145 beygir ile ikisi de manuel, ikisi de güçlü olarak sunuluyor. Ayrıca kısa ve uzun kasa seçenekleriyle ihtiyacınıza tam uyum sağlıyor. Fiat Scudo Combimix 6 kişiye kadar yolcu taşıma kapasitesiyle bir minibüs gibi konforlu, geniş yükleme hacmiyle ticari bir araç kadar işlevsel. En güzel yanlarından biri ikinci sıra koltukları katlayabiliyor olmanız. Böylece yükleme alanını tam 60 santimetreye kadar daha uzatabiliyorsunuz. Yani hem yolcu hem yük, siz nasıl isterseniz. Kısa kasada yükleme uzunluğu koltuklar katlandığında 1.95 metreye kadar çıkıyor. Uzun kasada ise bu alan 2.30 metreye kadar genişliyor. Görmüş olduğunuz araç maxi aracımızdır. Ayrıca arka kapılar tam 180 derece açılıyor. Yükleme kolaylığı garanti. Detaylar da unutulmamış. Kayar arka camları, 17 inç kapak jantları ve yük bölümünde sağlamlaştırılmış özel zemin kaplaması sayesinde uzun ömürlü bir kullanım sağlıyor. Kısacası Fiat Scudo Combimix işinizin yükünü hafifletmek için tasarlandı. Hem konfor, hem kapasite, hem de esneklik tek araçta. Gelip yerinde incelemeden karar vermeyin. Sizleri Gebze'de bulunan efsane showroom'umuzda bekliyoruz. İyi günler dileriz.